Merhabalar, Tacirler YouTube sayfamıza hoş geldiniz. Küresel piyasaları beraber değerlendireceğiz. Küresel piyasalarda gündem yoğun. Öncelikle iç piyasadan bir haberle başlayalım isterseniz. Biliyorsunuz dün itibariyle yatırım fonları ve mevduatta stopaj oranı arttırıldı. Bütün stopajlarda genellikle hani gelir idaresine biraz daha gelir yaratmak için bunlar yapılıyor. Fakat şanslıyız ki hisse senetlerinde hala bir stopaj yok. En azından erteleniyor. İç piyasada durum bu. Tartışılan şey de zaten tüm bu gelişmelerden sonra Merkez Bankası önümüzdeki toplantıda bir faiz indirimine gidecek midir, gitmeyecek midir? Gidecekse işte bu 250 puan mı olur, 300 puan mı olur, bu tartışılıyor. Yavaş yavaş bunun iklimi de oluşmaya başlamıştı. Fakat bu mevduat üzerindeki stopaj artışı biraz kafalarda soru işareti de bırakmamış değil bana sorarsanız. İç piyasaya çok fazla değinmek istemiyorum. Bir haberi özellikle belirtmek istedim. Biz şimdi gelelim asıl konumuz olan küresel piyasalara. Küresel piyasalarda bugün itibariyle çok önemli bir veri yok. Dünya piyasalarından gelecek. Sadece bizim saatimizde saat 21'de Amerika'da FOMC tutanakları açıklanacak, toplantısı yapılmıştı. Tutanakların satır aralarında piyasayı yönlendirecek bir şey olacak mıdır? Bunlar takip edilecektir. Başkaca önemli bir veri yok. Fakat veri yok ama önemli gelişmeler var dünya piyasalarında. ABD'den gelen gelişmelerle başlayacak olursak, efendim ABD yönetiminden gelen bilgiye göre gümrük tarifelerine ilişkin biliyorsunuz 1 Ağustos'a kadar bir uzatma verilmişti. 1 Ağustos'tan sonra kesinlikle tarihi olarak bir uzatma olmayacağı açıklandı. Bunun yanında ABD yönetiminden BRICS üyelerine de yakında %11 gümrük vergisi gelme durumu var. Dolayısıyla bunu da takip edeceğiz hep beraber. BRICS üyesi olan her ülke ek bir %10 sadece buraya üye olduğu için bir vergiyle, daha doğrusu gümrük tarifesiyle karşılaşabilir. Bunun yanında aynı şekilde çiplere yönelik tarifelerin de yakında açıklanacağı söyleniyor. Sanıyorum burada da bir düzenleme yapılacak. Böyle şeyler var. Fakat tabii dün akşamın en önemli gelişmesi küresel piyasalar açısından bakarsak ABD yönetimi tarafından bakır ithalatına %51 vergi planlandığı oldu. Bu bakır fiyatlarında çok ciddi bir fiyat hareketine sebep oldu. Dikkat çekici bir şekilde. Bir de tabii atlamayalım. Bakıra %51 stopaj gelme durumu söz konusu. Bunun da en fazla 30 gün içinde yürürlüğe gireceğine ilişkin görüşler var. Bunun yanında ilaç sektörüyle ilgili de %200'e varan bir gümrük tarifesi uygulanması söz konusu.
Bu tabii ilaç sektörüne ilişkin uygulanacak gümrük tarifeleri nerelere etkileyecektir? Biliyorsunuz daha önce çelik ve alüminyuma benzer tarifeler uygulanmıştı. Şimdi anladığım kadarıyla sırada bakır var. Bunun yanında Amerikan yönetiminden efendim şeye ilişkin, Powell'a ilişkin, Merkez Bankası Başkanı'na ilişkin eleştiriler olanca hızıyla devam ediyor. Amerikan Hazine Bakanı da gümrük vergilerini bu şekilde uyguladığımız takdirde yıl sonu itibariyle Amerika diyor 300 milyar dolar ek bir gelir elde edecek. Bunu da böyle bir rakama dökmüş durumdalar. Japonya ile Amerika arasında bu gümrük tarifelerine ilişkin halen bir anlaşmaya varılamadı. %25 gümrük vergisinin Ishiba açıklama yaptı Japonya'dan, hala yüksek olduğunu söylüyor. Yakında uzlaşacaklardır mutlaka ama halen sonuçlanmış değil durum. Bunun yanında Çin'den bazı veriler geldi, dikkatimi çekti. Enflasyona ilişkin verilerde arkadaşlar Çin'de mesela üretici fiyat endeksinin rakamı da vereyim size, %-3,6 düştüğü görülüyor. Bu 4 yılın en düşüğü demektir. TÜFE'de ise hafif bir eksi beklenirken 0,1 gibi sınırlı bir artı var. Yani ne denebilir? İç piyasada talep zayıf kalmaya halen devam ediyor. Çünkü üfe düştüğü halde arz yönlü olarak maliyetler azalacak demektir. Fakat bu maliyet azalışına rağmen talepte TÜFE enflasyonu açısından bakarsak, Anadolu'da talep enflasyonu diyelim. Tam bu değil ama hani böyle benzetelim. Yeterince bir artış yok. Dolayısıyla iç piyasada talep zayıf kalmaya Çin'de halen devam ediyor. Tabii bu veriler geldiği zaman hemen Çin piyasasında da şöyle bir algı hemen oluşuyor. Ha, demek ki durum böyleyse iç talebi güçlendirmek için hemen şimdi Çin hükümeti bir takım teşvik önlemleri açıklayacaktır. Bu beklentiyle hemen Çin borsalarının dünü artıda kapattığını da söylemek isterim. Görüşmediğimiz bir hafta süresince arkadaşlar Güney Kafkasya'da Rusya-Azerbaycan arasında biliyorsunuz bir gerilim var. Gerilim tam olarak çözülmüş değil. Yekaterinburg bölgesinde biliyorsunuz Rusya ile Azerbaycan arasında çok detayına girmek istemem ama bu konuda bir miktar size bilgi vermek isterim hafızalarımızı tazelemek için. Orada bir takım tutuklamalar oldu, hatta ölüm olduğu söyleniyor Azerbaycanlılara karşı. Bunun üzerine Azerbaycan işte Rusya'daki daha doğrusu o bölgedeki bazı Rus yetkililerini tutukladı, bunları filme aldı, bunları gösterdi falan. Rusya sert bir karşılık verdi. Yakın bir zamanda da sanıyorum Türkiye'nin de katılacağı bir Birleşik Arap Emirlikleri'nde Rusya, Azerbaycan ve Türkiye arasında bir uzlaşıya yönelik bir sanıyorum toplantı da olacaktır.
Şimdi durup dururken bunlar nereden çıkıyor diye bakabilirsiniz. Rusya zaten Ukrayna ile bir savaş halinde. Bu Azerbaycan'la gerginlik nedir? Yani durup dururken gidip Seferov kardeşlerin hani Azerbaycan kökenli bir suç örgütü olduğunu iddia ederek çok kötü muameleler falan Rusya tarafından, tam bunun karşıtı işte bazı Rus yetkililerin de Azerbaycan tarafından tutuklanması ve bir takım kötü muamelelere maruz kalması durup dururken olan bir şey midir? Tabii ki değildir. Bunlar görüşlerimi bu konuda dile getirmek isterim. Sonuçta Azerbaycan sonuçta hani bizim çok yakın olduğumuz bir ülkedir. Coğrafi olarak da gayet yakınız. Yakın zamanlarda biliyorsunuz arkadaşlar, Ermenistan-Azerbaycan arasında savaşlar yaşadık. Karabağ'la ilgili. Dolayısıyla bu savaşların sonucunda 2020 yılında bir üçlü mutabakat yapılmıştı. Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan arasında. Bu üçlü mutabakata tam olarak da uyulmadığını görüyoruz. Şimdi bütün bu mevzuyu çıkaran aslında orada Zengezur Koridoru diye bir koridor var. Bu Ermenistan'la İran sınırından geçip Azerbaycan'a doğru gidiyor. Burada yaklaşık 44 kilometrelik bir demir yolu inşası var. Burası serbest bir koridor olacaktır, bir gerilim alanından. Önemlidir ama bu koridorun kontrolüne ilişkin bazı sıkıntılar var. Çünkü şöyle bakarsak eğer, şimdi Ermenistan'daki esasında demir yollarını, gazla ilgili durumu ve pek çok alanı Rusya kontrol ediyor. Rus şirketleri kontrol ediyor. Sonuçta Rusya Federasyonu'nun içinde bir yapı Ermenistan. Fakat burada son zamanlarda bu yılın başından itibaren özellikle burada bir Rus kontrolü ve Rus askeri istemediği için Ermenistan Batı blokuna doğru bir yakınlaşma var. Bu tabii Rusya ile aralarında bir gerginliğe de neden olmuyor değil. Birincisi bu. Rusya da tabii oradaki kontrol ve nüfuz sahasını kaybetmek istemiyor. Çünkü o bölge aynı zamanda çok ciddi doğal gazın falan geçiş alanı ile ilgili de bir bölge. Durum böyleyken efendime söyleyeyim ne oluyor bunun dışında? Bu gerginlik devam etmekteyken şöyle bir fikir ortaya attılar son zamanlarda. Efendim burası tam Rusya'nın kontrolünde de olmasın. Tam Ermenistan'ın kontrolünde zaten olamaz. Azerbaycan'ın da burada bir söz hakkı olmalıdır. İyisi mi? Ermenistan'da Amerika ile Ermenistan'ın ortaklığında bir özel şirket kurulsun. Buranın güvenliğini ve işletimini bu şirket yapsın. Bu tabii Rusya'nın son derece kafasını bozan bir yaklaşım oldu. Ve bu yaklaşıma esasında Orada en azından daha tarafsız bir durum olsun diye Azerbaycan'ın da destek vermesiyle Rusya ile Azerbaycan arasındaki ipler de gerildi. Aslında gerginliğin sebebi bununla ilgili. Nasıl çözülebilir bilemiyoruz tabii. Herkes burada kendi çıkarlarını gözetme durumunda. Ama bu gerginlik devam ediyor. Çünkü gerginliğin çok uzamasını istemeyiz. Bir taraftan ülkemize yakın bölgeler Güney Kafkasya, Azerbaycan'la bizim ayrı bir yakınlığımız da var. Güney Kafkasya bölgesi çok ciddi petrol ve doğal gaz açısından çok önemli yerler. Dünyanın hani enerji üretimi açısından. Dolayısıyla enerji üretimi nerede varsa dünyada gözler birden de oraya çevriliyor. Neyse, bu konuyu çok daha merak edenler çok daha detaylı bir şekilde araştırabilirler. Ben sadece bir giriş yapmış olayım. Bir de bahsetmek istediğim bir şey daha var. Çok özür dileyerek ondan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Şimdi Amerikan piyasalarına baktığımızda küresel piyasalarda şöyle bir dengesizlik yavaş yavaş kendini gösteriyor. Hisse senetleri fiyatları her ne olursa olsun arkadaşlar yükselmeye devam ediyorlar. Goldman Sachs'tan yayınlanan bir raporda hatta S&P'nin yıl sonu hedefini yukarı çıkardılar. Yani 6100'den önce 6300'e, hatta 6 ay sonrası için, yani yıl sonu için 6600'e kadar çıkarmış durumdalar. Yani hisse senetleri piyasasında yükseliş bekliyorlar. Şimdi hisse senetleri piyasası yükseliyor. Amerika'da işler iyi gidiyor da yükseliyor. Efendim ticaret canlı, üretim artıyor, büyüme artıyor gibi düşünebiliriz. Peki eğer durum böyleyse o zaman bunun Amerika'nın tahvillerine, faizlerine de yansıması lazım. Ama durumu tam olarak böyle görmüyoruz. Yani burada birkaç rakam vermek isterim size. Mesela 2 yıllık ABD tahvilleri ekonominin en yakın barometresi esasında aktif olarak. Buna baktığımızda mesela şunu size söyleyebilirim. Bu Amerikan 2 yıllık tahvillerinde Mayıs ortasında tahvil faizleri %4,05 civarındaydı. Buradan işte olumlu gelişmelerle faiz indirimi falan hikayeleriyle arkadaşlar bu Haziran sonunda 3,72'ye kadar inmişti. 4,05'ten 3,72'ye kadar. Şimdi beklenen budur. Hisse senetleri piyasası yükseliyorsa faizler de inmesi gerekir. Normali budur. Fakat 2 yıllık tahvil faizleri Temmuz ayından itibaren tekrar bir yükselişe geçerek 3,72'den 3,90, 3,91'lere kadar ulaştılar. Şimdi burada bir acayiplik var. Piyasa tam olarak neyi fiyatlıyordur? Buna iyi bakmak lazım. Eğer ekonomi iyi olacak, büyümeler artacaksa hisse senetleri piyasasının yükselmesi normaldir.
Tahvil faizlerinin de görece olarak düşe düşe devam etmesi gerekir. Hayır öyle olmayacaksa eğer, yani eğer durum böyleyse tahvil fiyatları yanlış fiyatlanıyor demektir. Tahvil faizleri yanlış fiyatlanıyor. Hayır böyle olmayacaksa, eğer büyüme öyle devam etmeyecekse ve bir durgunluğa girecekse dünya ve Amerika, bu durumda ne beklenecektir arkadaşlar? İster istemez genişlemeci bir politika uygulamak durumundasınız. Tahvil faizleri yukarı çıkacaktır. Şimdi olduğu gibi, yavaş yavaş işaretlerini verdiği gibi. O zaman da hisse senetleri piyasasında bir balon var demektir. Yakın zamanda bu balon patlayabilir. Bu uyarıyı yapma gereği duydum özellikle. Bu konuda dikkatli olun. Amerikan hisse senetleri piyasasındaki hareketle Amerikan tahvil faizleri arasındaki ilişkiyi yakından takip etmenizi de öneririm. Altına değinmezsek olmaz. 4 saatlik grafiğinde altın görüyorsunuz arkadaşlar. Altın fiyatları zayıf seyrediyorlar. Daha önce önceki haftalarda ben şuralara kalın bir takım çizgiler çizmiştim altına ilişkin. Çünkü ben de bir zayıflık olduğu kanaatindeyim. Olacağını da düşünüyordum. 3280-3295 bandına kadar altın fiyatlarının gevşeyeceği fikrindeydim. Şu anda bu fikrim piyasa tarafından doğrulanmış görünüyor. Dolayısıyla 3280-3295 bandının altına kadar, arasına kadar altın fiyatları gelmiş durumda. Şimdi neye dikkat etmelisiniz? Şuna dikkat edin. 4 saatlik bir grafiktir. Altın fiyatları şöyle üçgen formasyon şeklinde sıkıştıktan sonra aşağı doğru geldiler. Bu andan itibaren 3280 dolar kırılıp kırılmayacak mı? Buna bakmanızı tavsiye ederim. Burası ciddi bir bence destek noktasıdır. Bu destek noktası kırılmadığı takdirde bu destekten altında yukarı doğru bir miktar hamleler bekleme ihtimalimiz de var. Bu konuda da şöyle bir uyarıyla isterseniz devam edelim. 3280 desteği kırılmadığı takdirde altında yukarıya doğru piyasanın yapacağı ataklarda en önemli nokta arkadaşlar 3310 dolar önümüzdeki günlerde bana sorarsanız. Yani 280'lerden 3310'a kadar altında yukarı yönlü bir tepki yükselişi, bir atak görme ihtimalimiz olabilir. Piyasa 3310'u geçemeyebilir. 3310 doları altında eğer geçersek 3325 dolarlar civarına kadar bile bir yükseliş mümkün olabilir. Bu konuda size özellikle efendim uyarmak isterim. Ha böyle olmaz da daha olumsuza doğru gidebilir miyiz? Bu da mümkündür. Ama o olumsuzluk için 3280 doların kırıldığını ve en azından altın fiyatlarının günlük kapanışlar anlamında birkaç gün bu fiyatın altında kapandığını görmeniz gerektiğini düşünürüm. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız eğer bu ciddi anlamda bir etki yaratıp altın fiyatlarını bu gerçekleşirse 3240-45 dolara kadar düşürme potansiyeli taşıyacaktır.
Benim bu konudaki fikrim budur. Nasdaq'la ilgili yükselişler devam ediyordu. Dün itibariyle baktığımda Nasdaq hafif artı, Dow Jones ve S&P hafif bir eksiyle kapatmışlardı. Yatay piyasayı devam ettiriyorlar. Fakat Amerikan borsaları şöyle de göstermek isterim. Yükseliş momentinde aynen de devam etmekteler. Bu şartlar altında nerelere önemsemek gerekir? Onu da şöyle bir rakamsal olarak da ilgilenenlere en azından söylemek isterim. Zirvede şu ana kadar yakın zamanda gördüğümüz yer 22.925-926 gibi bir yer. Şu anda da 22.770'ler civarındayız. Nasdaq'ta ben aşağı doğru gevşemelerde şimdilik 22.500'ün bir destek olduğu kanısındayım. 22.500 desteğini piyasa kırma ihtimali olabilir mi önümüzdeki günlerde? Belki olabilir. Olursa bu durumda 22.450 ikinci bir ve daha önemli bir destek noktası olarak çalışma potansiyeli taşıyabilir. Dikkat edin, şu andaki eğilimde 30 dakikalık üzerinden Nasdaq'ı değerlendirdiğimde bugün piyasanın net bir şekilde yatay bir şekilde devam ettiğini söyleyebilirim. Aynı rakamları S&P açısından vermemiz gerekirse de şu şekilde size aydınlatalım. 4 saatlik grafiğinde baktığımda arkadaşlar yakın zamanlarda burası da en fazla 6285-87 gibi bir yeri gördü. Buradan bir miktar satış yedi. S&P'de aşağı doğru gevşeme durumlarında 6185'in önemli bir destek olduğu kanaatindeyim. 6185 desteği kırılmadan aşağı doğru bir ivme hemen kolay olmaz. Fakat 6185 desteğini kıracak bir S&P'de geri çekilme 6095'lere kadar devam etme potansiyeli taşıyabilir. Buralara da özellikle dikkat etmenizi öneririm. Şimdilik orada da yükseliş modunda biz devam etmekteyiz. Petrol açısından bakarsanız çok karışık, burada biraz çalışmışım, kusura bakmayın. Silemedim de bunları ama rakamsal olarak hızlıca fikirlerimi söyleyip geçmek isterim. Bakın bu bir günlük grafik. Son 7-8 gündür petrolde enteresan bir şekilde yükseliş var. Yükselişin altında ne var ben de emin değilim. Bunu yükseltecek bir faktör çok piyasada görmüyorum açıkçası. Ama yükseltmek istiyorlar. Söylenecek bir şey de yok. Sizi şu konularda uyarmam gerekir. Bu harekette arkadaşlar 70-20 bölgesinin efendim petrolde bu Brent petrolün future grafiği var önümde. Buna göre bir değerlendirme yaptım. 70-20'ler civarında bir direnç var. Zaten o şu andaki fiyattan da kendini gösteriyor. 70-20 direncini geçmeye çalışan bir petrol görüyorum. Eğer bu direnç seviyesi geçilebilirse petrolde Önce 71.40, devamında ise 73 dolara kadar bile petrol yukarı kasma ihtimalleri olabilir. Ama bu çok yakın bir ihtimal gibi nedense bana gelmiyor. 70-20'deki şu direnç seviyesi eğer geçilemezse petrolde aşağı doğru bir realizasyonla piyasanın öncelikle bir 67 68.40'lara, devamında ise 67.85 noktasına kadar falan bir düşme potansiyeli olabilir. Şu görüşte ise bakın birinci önemli desteğin 67.85 civarında olduğunu düşünüyorum. Yani buradan yaklaşık olarak bir işte 2 dolar ediyor mu? 68, 60, evet 2 küsur dolarlık bir aşağı bölge. Burada bir destek var ama daha önemli ve majör destek 65.90'da. Bu fütursuzca sürekli yukarı giden petrolde bunu daha da eğer yukarıya doğru kasmayacaklarsa geri dönüşlerde bu noktalara kadar bir gevşeme potansiyeli olabilir. Bu konuda da özellikle sizleri uyarmak istedim. Daily grafiğe baktığımızda esasında yükseliş kanalı içinde olmakla beraber alt taban noktalara yakınız. Tabii piyasa böyle gidince hemen piyasada bunu destekleyecek şeyler de geliyor. Yine Uluslararası Enerji Ajansı hemen yıl sonu petrol tahminini güncelledi, petrol fiyatları yükseliş yapınca. Esasında yıl sonu olarak tahmin ettikleri fiyat 69 dolarlar civarında ama future piyasalarda şu anda petrol 70 doların bile üzerinde. Bu spekülatif hareket konusunda dikkatli olmanızı da öneriyorum. Efendim bu haftalık bizden bu kadar. İnşallah önümüzdeki hafta tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.